Köşedeydi. Atladı. Bomba yok mu abi?
Kapıyı da
Merdiven.
Anakart desen bir o kadar hayvanımsı ve masum. Beyler şimdi bunlar alt, altı tane alıyorlar lan.
Be, belde sarsılmaz var.
Altı alıyorlar. Dal dal herif havada vuracak. Adam mermi ısırıyor, kaçın.
Adam yok ki abi.
Var var altımıza indi, dört kişi indi.
Rahatına.
Vallahi diyeyim bize burada bak.
İnşallah. Ulan onu da onu kim vurdu lan?
Lan biri çekti lan onu. Bu benimkini aldı.
Beni çekmedi abi, Cen'i çekti.
Celil çekme Celil, Celil baygın çekti.
Dört kişi var lan.
Nasıl dört? Ana biz varız lan, gidin ortaya.
Evet.
Altta.
Kolpalarla Mücadele Derneği Başkanı. Orada mı?
Aha.
Bot lan abi.
Yok yok.
Niye bir şey bulamadım lan? Aha aşağıda gidiyor bak. Gidelim bot diye.
ben
Gel amca kut verim şu an. Geli yarasa varmış kanka be.
<laughs>
bal.
E gördüm ya, siz şeyle girmişsiniz.
Hamza Celil'e verdim lan Hamza. Sen mi istiyordun?
Ha? Canı yok, canı yok, canı yok. Şurada şurada.
Sende yarasa var mı?
Marked a location.
Lan canı yok. Adamın canı yok. Çok fena vurdum ona.
Gel yarasa vereyim sana.
Yapış yapış yap, Celil gitmesin.
Ulan varmış ya sende.
Ne var bende var.
Ona iki oldu, biri daha geldi.
Bize bizden kurt istiyor lan.
Biri daha geldi.
Help!
Yapma.
Ne lan? Nerede?
Burada da.
Çok vurdum.
Biri daha var.
Bir daha var lan. Celo sen nasıl yedi lan?
Celil onun önüne atladı ya.
Hava yardımını al.
Duydum onu.
Ulan biz yıkıla yıkıla dürbün arıyoruz,
Burada.
Ben geldi.
millet altı x dört x atmış yere.
Lan Hamza botmuş lan sonradan.
Ben ne
Pardon.
Hamza,
Ah.
Belki ay ay.
para her zaman lazımdır Hamza.
Lan oğlum.
Ayıp lan.
Celil nereye gitti lan? Celil bayağı gitmiş. Şimdi bak bayılacak, iyi izle bak.
Gel Hamza gel.
Bak.
Ulan yine mi bot ya? Ayıp lan. Gel Hamza gel. Kokusunu alıyor lan bu botların.
Nereden vuruyor? Celil çektirme.
Watch out!
Bayağı yediler.
on kişi var yazıyor lan.
Lan! Oha! Bir tane daha gitti.
Help!
Lan bu ne lan? Burada var abi. Önder abi, Önder abi. Boş ver, boş ver.
Lan dur.
Sıkma. Bak burada, burada var.
Watch out! Watch out!
Sen baygın mısın? Dur geliyorum. Lan!
Ben baygınım abi. Ben anlamadım.
Help!
Lan mermi bitti. Ah be.
Ay.
Beni başka yere vurdu. Aa, ta nereden vuruyor?
Hamza neredesin lan Hamza?
Vuracak. Ne oldu Hamza?
<laughs> Canı yok diyor.
Ha nereye vuruyorsun? Tam düşme ama dikkat et.
Hamza.
Yüzüstü yere vurdun mu?
Aa Celil araba geliyor buradan.
Marked a location.
Her yer adam, her yer.
Celil araba geliyor. İnfomda araba var, dikkat et.
O morlu araba nereye gitti?
Morlu araba gidiyor işte.
Sen orada adam var mı? Önder abi.
Yok şu an indim. He lan kurt olabiliyoruz ya lan, doğru ya.
Bitti lan adam.
Yok yok gitmemiştir. Morlu gitti mi?
Watch out!
Baba bu buraya gitti.
Watch out! Watch out!
Gitti.
Marked a location. Watch out!
Oğlum ben mutfağı alacağım var ya, çok fena.
Celil önünde mi adam? Yok ki oğlum. Ana lan lan. Helal Celil.
Awesome.
Bekleyin geldim. Kaldım.
Önümüzde.
Oralara arkası.
Hani abi?
Önümde önümde bak burada.
Aa abi.
Help!
Ananı avradım.
Nerede lan o?
Ya bu niye hepsi beni buluyor ya bunun içeride.
Dur dur doğrayalım. Dur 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 onu doğrayalım dur.
Burada, burada adam var, burada adam var.
Watch out!
Neyse dur kalkıyorum.
O zaman kurt gidiyor.
Bas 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 ona Celil hadi.
Ne yapıyor lan o? Ulan baygın kapı açabilir mi?
Awesome. I got supplies.
Bura fena denk geldik ya. Hamza açtı. Aa şurada.
Ananı. Beni vuran bu muydu lan? Bekleyin abi, bitireyim ben. Görmüyorum ki. Sıktığı yere görmüyorum.
Help!
Lan bu nereden çıkıyor?
Watch
Buradan bir yerden
Buradan lan.
out!
atıyor. Ya oradan atıyor. Çektirme.
Ya
Ya abi bu nasıl oyun ya? Sıktığı yer gözükmüyor ki. Çekti beni.
Hamza'yı da çekti ya.
kandırıyorsun.
Burada gerçekten asla. Celil'e de sıkıyor. Nerede lan bu?
Ben onu yemeden
Watch out!
Ya bu hilem ne ya?
bırakmam. Ha uçuyor.
Şurada şurada.
Lan avradını.
Bu muydu lan?
Buymuş. O kadar. Ta karşı taraf atıyor. Aha gördüm orada. Dur öyle. Oy! <laughs> Adamı resmen koşu yoluyla hesapladım ya. Ha alt dolu. Alt dolu alt. Cillal tuz dolu. Kafa gitti onun. Aha bir daha.
Uy.
Hop.
Help!
Yapma. Tamam onlar orada eğim koymuşlar. Sıkıntı yok. İnşallah koşarsınız lan. Yo, yo, gel sen lan salma lan. Helal. Onlara kurt basıyor. Onlara kurt geldi. Celil salak yap, kurtlar bu tarafa dönünce vururuz. Oy Celil. Lan arka geldi. Hadi al oldu. Hop. Ay. Lan dibine git de bo bombalar molotof. Helal oğlum. Üst mü alt mı?
Watch out!
Support'ta kal.
Help!
Merdivende abi, merdivende. Daha köşedeydi. Atladı. Bomba yok mu abi?
Kapıya da.
Merdiven.
Aha.
Oy çek abi.
Awesome.
Atladı.
Ah be, şu arkamdaki olmasa var ya.
Ananı ne gene.
Bomba çok fena oturdu ona. <laughs>